Merhaba, ben beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Doktor Önder Taşkın. Çarşamba Devlet Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Beyin ve sinir cerrahisi bölüm olarak omurga, kafatası ve beyin hastalıklarının cerrahi tedavisiyle ilgilenen bir branştır. Hastanemizde beyin ve sinir cerrahisinde yapılabilen ameliyatların hemen hemen tamamı başarıyla gerçekleştirilmektedir. Bölgemizin tarım ve hayvancılıkla uğraşan bölge olması nedeniyle poliklinimizde en sık bel ağrısı, boyun ağrısı ve genel vücut ağrıları ile karşılaşıyoruz. Bu nedenle bel ağrısı hakkında genel bir bilgi vermek isterim. Bel ağrısı insanların %80'i ömründe mutlaka bir kere bel ağrısı yaşarlar. Bu ağrıların hepsi bel fıtığı demek olmadığı gibi bel fıtıklarının tamamı da cerrahi gerektiren, ameliyatla düzeltilebilir seviyede değildir. Bunun özellikle 3 haftadan uzun süren ağrılar biz kronik ağrı olarak değerlendiriyoruz. Bu ağrı çeken insanların %50'sinden fazlası istirahatle ve ilaç tedavisiyle kendiliğinden belli bir zaman sonra 2 hafta içerisinde ağrıları düzelir. 2 hafta içerisinde düzelmeyen ağrılar, eğer belden bacağa doğru inen uyuşma, idrar, büyük abdestle ilgili problemler yaşandığı durumda akla bel fıtığı gelir. Bu nedenle muayene ve ileri tetkik olan genellikle MR kullanarak bel fıtığının teşhisi konulur. Bel fıtığı olsa dahi bel fıtığı hastalarının tamamı cerrahi tedaviye gerek duymazlar. İstirahat ve ilaç tedavisine yanıt veren ağrılar genellikle cerrahi nedeni oluşturmazlar. Bizim acil cerrahi yapmamıza neden olan bel fıtığı hastaları idrar ve büyük abdest tutamama, idrar kaçırma ya da idrar yapamama, ayakta özellikle ayağı kaldıramama, düşük ayak dediğimiz ayağımızdaki kuvvet kayıpları. Bunlar bel fıtığı açısından acil ameliyat durumlarını oluşturur. Bunun dışında hastanın çok şiddetli ağrı çekmesi ve ilaçlar ile bu ağrının düzelmemesi durumunda da gene cerrahi tedavi düşünülebilir. Teşekkürler.